De koskoca ovada sadece iki bacanın tüttüğünü görür. Orada yaşayanların olduğu kanaatiyle yanlarına varırlar. Biri zengin bir keşişmiş, diğeri de acaba kim ola düşüncesiyle umudum bir Müslümanın olması demiş padişah. Duman çıkan yere vardıklarında bir pir fani dervişle karşılaşırlar.
Umudum Baba misafirlerini buyur ettikten sonra Allah ne verdiyse yiyelim demiş. Bir süre sonra yanlarına gelerek kış ve kıtlık günü bostandan yeni koparılmış salatalıkları ikram eder. Padişah bu zatın ermiş kişi olduğunu anlar ve umudum yerini buldu. Bundan sonra sizin adınız Umudum Baba olsun demiş. Ayrıca on birinci mezarın da şöyle bir kıssası vardır. on birinci mezar Bağdatlı Hasan Baba adında bir zata aitmiş. Hasan Baba atlı olarak Bağdat'tan Umudum'a misafirliğe gelmiş. Namaz kılmak istediğini söyleyerek camiye girmiş. Köy sakinleri misafiri ağırlamak için beklemeye durmuşlar. Gecikmesi üzerine köylü camiye girmiş. Misafirin ruhunu teslim ettiğini görmüşler. Misafirin atının üzerindeki heybesini açtıklarında heybe içinde hazırlanmış kefeni ve vasiyeti ile karşılaşırlar. Bağdat'tan buraya gelerek babanın yanına defin edilmek istediğini vasiyet etmiş. Köylü bu vasiyeti yerine getirip şimdiki metfun olduğu yere defnetmişlerdir. Hasan Baba da Umudum Baba'nın yanında yerini almıştır. Bir tasavvuf şiirinde dediği gibi, gönül sen de ak yüce bir deryaya, gir bir veli gönlüne huzur ile. Kervan göçmek üzere kalmayaya, Hakka yürü İlyas ile Hızır ile.
Arkadaşlar, Umudum Baba Türbesi tanıtımımız bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.